Kırıkkale'miz gelişen ve büyüyen bir şehir olma noktasında ciddi bir şekilde bir ivme kazandı. Bunların en önemli hadisesi biliyorsunuz ki Kırıkkale'ye gelen yeni yatırımlar. Bu yeni yatırımlarla inşallah Kırıkkale'de istihdamla ilgili olarak bir pencere açıldı, bir yol açıldı. İnşallah büyük lokomotif olan firmalar, Türkiye'nin güçlü firmaları Kırıkkale'ye geldiler ve yatırım yapıyorlar. Bunların arkasından da yeni yeni firmalar geleceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Biz de zaten bütün çalışmamız bu. Tutup da boş vaatlerde de bulunmuyoruz. Açık ve net her şeyimiz bizim. Kırıkkale'ye gelecek olan yeni yatırımlarda inşallah Kırıkkale'li hemşehrilerimiz çalışacak. Kırıkkale'li gençlerimiz çalışacak. Ben şu anda Kırıkkale Belediye Başkanlığı makamındayım. Ben çıkıp da rahatlıkla söyleyebilirim. 1000 kişi işe alacağım Kırıkkale Belediyesi'ne diye. Yalan söylemiş olurum. Bunu söyleyenler de yalan söyler. Kırıkkale Belediyesi 1400 civarında personeli var. Tabii ki ihtiyaç duydukça yine Kırıkkale'mizden emekli olanlar olacak. Onların yerine yeni personeller alacağız. Almamamız mümkün değil. Ama tutup da boş bir vaatte bulunmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Hiçbir zaman da boş vaatte bulunmadım. Binlerce insan Kırıkkale'de istihdam sahibi olsun. Bunun için gayret sarf ediyoruz. Yatırımlar gelsin, o şekilde olsun diye. Yoksa ferdi olarak kişilere işte sizin çocuğunuzu işe alacağız seçimde. Bunu ben hiçbir zaman demedim, demeyeceğim de. Burada esas olan Kırıkkale'mizin büyüyerek bu istihdam problemini çözmesidir. Bu manada da en önemli konuyu biz tespit ettik. Kırıkkale'de acil yatırımlara ve istihdam kapılarına ihtiyaç var. Bu manada gerek hükümetimizle birlikte hareket ederek, gerekse yerel dinamikleri harekete geçirerek Kırıkkale'mizde inşallah yeni yeni istihdam sahaları açılmasına vesile olacağız. Ama ben tutup da şu anda desem ki Kırıkkale Belediye Başkanı olarak herkes bana inanır. İşte binlerce insanı Kırıkkale Belediyesi'ne alacağım. Yalan söylemiş olurum. Bu doğru değil. Vatandaşlarımız da bunu biliyor. Ama yatırım gelmesi noktasında elimizden gelen gayretle çalışacağız. Çalışıyoruz da. Şu anda halen de çalışıyoruz. İnşallah daha büyük yatırımlar Kırıkkale'mize getireceğiz ve Kırıkkale'li gençlerin başka şehirlere gitmesine, istihdam için, iş için gitmesine gerek kalmasın diye çalışıyoruz.
Daima aşk, daima millet.